Ee, hep videolardan e, seyretim kadarıyla duruşuyla tarzıyla da çok beğendiğim bir kadın. O yüzden canlı izlemek bizim için çok güzel olacak. İlk defa dinleyeceğim. Are you ready? Teşekkür bir görüntü alalım Tabii efendim. Buyurun. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin sango ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sango ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imajlar ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Üzdüken ise bir anne klesi diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.